Merhaba arkadaşlar. Ansis Entegre Net programının tanıtımına devam ediyoruz. Logomuzu iki kere tıkladıktan sonra eğer otomatik olarak diğerden otomatik açılış yap dediysek direkt olarak kendisi açılışı yapar. Günü gelen çek ödemelerimiz varsa bunları direkt olarak F yedi çeklerden tabloyu önümüze çıkartır. Bugün bize borcu olup ödenmesi gereken çekleri bize gösterir. Şimdi programımızın en güzel özelliklerinden biri olan mouse'suz kullanımı göstereceğim. Kasamızı size anlatmaya çalışacağım. F on dediğimizde ana menülerimizin üstlerinde harfler çıkar. Kasaya K A dedikten sonra hareket girişi H, H'ye basıyoruz. Burada kasa hareketi girişimize girdikten sonra şurada yani hiçbir şeye basmamıza gerek yok. Insert dersek burada F bir masraf hareketindeyiz şu anda. Masraflarımızı buradan giriş yapabiliyoruz. Arama bölümünde masrafımızı arayabiliriz. üç harf bile yazsak sırayla bir alt tuşa girelim. Enter diyelim. Enter. yüz T L elektrik ödediğimizi düşünelim. Masrafı kasadan yapılacak ödemeyi onaylıyor musunuz? Evet diyelim. Masraf girişimiz buradan yapılıyor. Insert dediğimizde diğer bir masrafa gelelim. Diyelim ki hiç olmayan bir masraf kaydı yapmak istiyorsunuz. Burada arıyorsunuz ve bulamıyorsunuz. Hemen burada Insert'e tekrar basarsak klavyemizden yeni bir kart ekle. Burada bir daha insert bastığımızda bu masrafın neyle olduğu, işte grup olarak E S C ile gelirsek araçlar, demirbaş, personel, resmi, şahsi, diyelim şahsi giderlerimiz oluyor. Ne bileyim spor salonumuz, Spor salonu diye F dokuza bastığımızda hiç klavye kullanmadan direkt masraf kartımızı açabiliyoruz. Bunu kapatmak için mouse'umuzu gezdirdiğinizde üstünde sadece hiçbir şeye basmadan istersek masraf kartlarını siliyoruz, ekliyoruz, düzenliyoruz veya işimiz bittiyse kontrol W'ye kapatabiliyoruz. Şimdi kontrol W'ye bastım. Burada bir aracımıza diyelim bakım yaptırdık. beş yüz elli beş lira tuttu. Araç bakımı dedik. Kaydedeyim mi? Evet, kaydet. Sadece enter, enter, enter. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Şimdi burada görmüş olduğumuz masraf hareketi, banka hareketi, cari hareketi, kasa virman, kasa hareketi, kasa fazlalığı, açığı. Hepsinin üzerinde kısa yollar görünüyor. Yani burada şu an F bir'deyiz. F ikiye bastığımızda banka hareketini görüyoruz. Insert dersek burada tanımlı olan hesabımız neyse veya başka bir hesap daha tanımlayabilir veya istediğimiz kadar hesap tanımlayabiliriz. Burada enter enter dersek bankaya yatan tutar. Yani diyelim iki yüz lira bir para yatırdık. Enter enter. Hiçbir şey yazmamıza gerek yok. Hangi kasadan kaç para aktaracağımızı bankaya onaylıyor musunuz? Evet dediğimizde enter dediğimizde onayladık. Tekrar işlemimize devam edelim. Diyelim bankadan çektik. Hesabımızdan enter enter yüz lira çektik. Enter dediğimizde hangi kasamızdan, hangi bankadan, hangi hesaptan kasamıza giren miktarı burada onaylıyor musunuz? Evet dediğimizde onaylıyoruz. Diyelim yanlış bir şey yaptık. Bunu yapmamız gerekiyordu. Hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Burada del sil, yani klavyemizdeki delete komutuna bastığımızda hareketin üzerindeyse direkt delete'ye bastığımızda hareketi sileyim mi diye soruyor. Oklarla evet'e getirdim. Direkt evet dediğimizde burada bize uyarı hem bankaya çekilen kasa hareketine bağlı olarak yüz T L'lik tutar silindi diye.
Kasadan silindiğini bize burada uyarılarla gösteriyor. Programımızda yaptığımız masrafların burada ararsak ne ile ilgiliyse arama kutumuz var. Bunu aktif edebiliyoruz. Veya direkt aktif aramayı sildiğimizde tekrar tüm hareketlerimizi görebiliyoruz. F üçe bastığımızda diyelim cari müşterilerimizden bir para geldi, bir ödeme aldık. Insert, hiçbir klavyede hiçbir şey basmamıza gerek yok. Şenel'e para ödedik. Çıkış ödeme, yani kasamızdan para çıktı. Cariye ödeme yaptık. beş yüz T L. Şenel isimli cariye bir nolu kasasından beş yüz T L ödeme yapılacak. Onu alıyor musunuz? Enter dediğimizde, yani bunun tersi de olabilirdi. Tekrar giriş yapalım. Insert. İrfan isimli cariye. Enter. Para aldık. sekiz yüz lira. Enter enter dediğimizde tekrar kasamıza giriş yapıldı. Tahsilatımızı burada görebiliyoruz. Beğenmezsek del silye, burada istediğimiz hareketin üstüne gelirsek, yanlış bir şey yaptıysak burada hemen delete'ye basıyoruz. Sileyim mi? Evet diyorsunuz. Ve burada uyarılar kasadan Şenel isimli cariye beş yüz liralık yapılan ödeme kasa hareketinden silindi. Burada Şenel isimli carisinden silindi olarak bize uyarıları gösteriyor. Kasamıza devam ettiğimizde F beş kasa virman. Burada başka kasalarımız varsa birbirine direkt olarak virman yapıyoruz. Kasadan kasaya. F altıya geldiğimizde kasa hareketi. Direkt basa, kasadan para giriş ve çıkışlarımızı buradan ayarlayabiliyoruz. İşte daha önce kaydedilmemiş kişilere verdiğimiz bir paranın geri gelmesi veya ödemelerimiz. Buraya cari olarak kayıtlı olmayan para giriş çıkışlarımızı buradan yapabiliyoruz. Insert dersek kasadan çıkış ödeme. Diyelim bin T L ödeme yaptık. İşte Hasan Cevat isminde bir arkadaşa onaylıyor musunuz? Onaylıyoruz. Hiçbir şey mouse kullanmadan tekrar insert para aldık. Diyelim beş bin lira. Kasamıza giriş yapacağız. İşte beş bin lira mirastan para geldi. Bunu kasamıza giriş olarak yaptığımızda onaylıyor musunuz? Onaylıyoruz. F yedi kasa fazlalığı. Direkt F yediye bastığımızda kasamızda tutmayan dengesiz bir şey var. Enter dediğimizde kasa açığımızı düzeltmek istiyorsak kasa açığını sıfırlamak için bu yüz lirayı kaydet diyoruz. Kaydedilsin mi? Evet. Şimdi F yediye bastığımızda kasa fazlalığı açığı varsa bunu sıfırlamak için insert klavyemizden basıyoruz insert'e. Ne kadar açık var? yüz T L diyelim. Enter dediğimizde kasa açığı sıfırlaması F dokuz kaydet. Kaydediyoruz. Burada baktık. Hareketimizi silmek istiyoruz. İstediğimiz hareketi siliyoruz. Şimdi klavyemizden F yediye bastığımızda kasa fazlalığımız varsa insert diyoruz. Kasa açığımız veya fazlalığımızı buradan kapatıyoruz direkt. Kasa açığı yüz T L diyelim. Enter, enter. F dokuz kaydedeyim mi? Evet. Insert dersek tekrar kasa fazlamız varsa diyelim iki yüz lira fazla çıktı. Kasamızı buradan kasa fazlalığı olarak kayıt altına alıyoruz. Enter, enter. Kaydedeyim mi? Kaydet. Enter. Şimdi kasamızda direkt hangi bölümden kayıt yaptıysak buradan silebiliyoruz. Ama şimdi kasamızda değer diye bir bölüm var. Buna bastığımızda hareket değiştirme silme. Direkt olarak günlük bazda geliyor. Buna bastığımızda aylık bazda hareketlerimizi görebiliyoruz. Ayım, aylık bazda veya belirlediğimiz tarih bazında ekrana geliyor. Burada yanlış olan veya de değişmesi gereken bir hareket varsa buradan değiştirebiliyoruz veya silmemiz gereken varsa silebiliyoruz. Del sil dediğimizde bu hareketi sileyim mi? Evet dediğimizde direkt olarak hareketimiz silinmiş oluyor. Bu ekranı kapatmak istersek kontrol V. Burada da gösteriyor zaten. Bu ekranları kapatmak istersek kontrol V.
Şimdi klavyemizde tekrar F ona basalım. Kasa K A, günlük kasamızı görelim. G Ü, yani bunun klavyedeki kısa yolu. Bu bölüme girmek için G Ü'ye bastığımızda tablomuz önümüze gelir. Burada hangi kasada olduğumuzu F altı günlük bazda, F yedi aylık bazda, F sekiz yıllık bazda liste olarak görebiliyoruz raporlarımızı. Şimdi biz F altıda günlük bazdayız. F yedi diyelim aylık, F sekiz diyelim yıllık bazda kasa hareketlerimizi görebiliyoruz. Burada F altıya basalım. Biz günlük görmek isteyelim. Günün tarihinde yapılan kasa hareketlerini burada görebiliyoruz. İstersek burada bugünkü tarih dediğimiz gibi eksi bir önceki güne veya F yediye basarsak F yedi aylık bazda listeye gelir. Burada klavyemizden X tuşuna basarsak bir önceki aya, daha sonra bir önceki aya, artı tuşuna basarsak bir sonraki aya, daha sonra bir sonraki aya tekrar geçiş yapabilir. Şimdi burada sağ tuş kolonların yüksekliği değişsin dediğimizde şu iki satırları tek satır görebilmek için buradan açabiliyoruz. Gizli olan yerleri buradan görebiliyoruz. Sağ tuş yaptığımızda arama kutusunu göster. İstersek burada masraflarla mutfak masrafı varsa mutfak masraflarını buradan görebiliyoruz. Aramızı silersek tüm listeyi tekrar geri getiriyor. F iki ile post cihazı hareketlerini, F üç ile kredi kartı hareketlerimizi görebiliyoruz. Günlük kasamızda işimiz bittiğinde kontrol W klavyeyi kullanarak mouse'u elimize atmadan her şeyi klavyeden yapabiliyoruz. Şimdi kasamızın genel kasa durumunu görmek istiyoruz. F on dediğimizde kısa yol tuşları aktif oluyor. Klavyeden K A G E'ye bastığımızda genel kasa durumunu görüyoruz. Genel kasa durumumuzda tarih aralığı belli tarihler arasında görebiliriz. Günlük bazda, aylık bazda ve yıllık bazda genel kasa durumumuzu buradan görebiliriz. Diyelim ki sıfır bir sıfır altı tarihi itibariyle enter enter bir nolu kasayı ekrana dedik. Bir nolu kasa bir nolu kasa ekranımıza geldi.
Kontrol W ile bunları kapatabilir veya bütün menülerimiz açık ise buradan bütün menülere geçiş yapabiliriz. Yani istediğimiz ana menü arasında hareketleri hiç kapatmadan diğer hareketleri de görebiliriz. Yani carideki duruma bakabiliriz. Hiç kapatmadan. Fatura hareket girişlerini yapabiliriz. Banka hareket girişlerini buradan tekrar insert ile banka hareket girişi ekleyebiliriz. Bankaya yatan çekilenleri görebiliriz. Programımız çok kolay. Her şey klavyeden, mouse'a bile gerek kalmadan geçişlerimizi yapabiliyoruz. Tekrar F on kasa ve masraf listesi dediğimizde M'ye bastığımızda bize günlük bazda olarak açılıyor. İstersek tarih aralığında, istersek günlük bazda ekrana dersek işte günün hareketlerini, masraf listesindeki giriş ve çıkışlarımızı burada görebiliyoruz. Kapatmak istersek kontrol W, bütün bu hareketleri kapatmak istersek kontrol W ile tüm açık olan menülerimizi kapatabiliriz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.